Arkadaşlar size kedicik çizmeyi öğreteceğim dedim ama yanlış oldu. Böyle kalemi eline alıyorsunuz, böyle çiziyorsunuz. Sonra da ağzını kapatıyorsunuz. Böyle. Sonra da mavi kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da kapatıyorsunuz. Sonra da mor kalemi eline alıyorsunuz. Böyle çiziyorsunuz. Sonra da ağzını kapatıyorsunuz. Tamam. Şimdi ben pembe kalemi alıyorsunuz. Böyle çiziyorsunuz. Ağzını kapatıyorsunuz. Sonra da sarı kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da çiziyorsunuz. Sonra da ağzını kapatıyorsunuz. Sonra da mavi kalemi eline alıyorsunuz. Böyle çiziyorsunuz. Sonra da ağzını kapatıyorsunuz. Sonra da bir daha sarı kalemi eline alıyorsunuz. Böyle çiziyorsunuz. Sonra da ağzını kapatıyorsunuz. Sonra da mor kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da siyah kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da pembe kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da mor kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da pembe kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da mor kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da turuncu kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da pembe kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da kırmızı kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da pembe kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da kırmızı kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da pembe kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da turuncu kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da mor kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da mavi kalemi eline alıyorsunuz. Sonra da turuncu kalemi eline alıyorsunuz. Kırmızı kalemi eline alıyorsunuz. Kahverengi kaleminizi eline alıyorsunuz. Siyah kaleminizi eline alıyorsunuz. Kahverengi Kaleminizi eline alıyorsunuz. Mavi kaleminizi eline alıyorsunuz. Yeşil kaleminizi eline alıyorsunuz. Sonra pembe kaleminizi alıyorsunuz. Sonra da siyah, sonra da mor kaleminizi alıyorsunuz. Sonra da mavi kaleminizi alıyorsunuz. Sonra da turuncu kaleminizi alıyorsunuz. Sonra da kırmızı kaleminizi alıyorsunuz. Sonra da siyah kaleminizi alıyorsunuz. Sonra da kendi rengi kaleminizi alıyorsunuz. Sonra da mavi kaleminizi alıyorsunuz. Sonra kendi rengi kaleminizi alıyorsunuz. Sonra neydi? Sonra neydi? Sonra sarı kaleminizi alıyorsunuz. Sonra da mor kaleminizi alıyorsunuz. Sonra da mavi kaleminizi elinize alıyorsunuz. Sonra da siyah kaleminizi, sonra da kırmızı kaleminizi, sonra da turuncu kaleminizi, sonra da kaleminizi, sonra da mor kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da pembe kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da pembe kaleminizi, sonra da yeşil kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da yeşil kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da mor kaleminizi, sonra da turuncu kaleminizi, sonra da yeşil kaleminizi, sonra da pembe kaleminizi, sonra da sarı kaleminizi, sonra da mor kaleminizi, Sonra da mavi kaleminizi, sonra da pembe kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da sarı kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da sarı kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da turuncu kaleminizi, sonra da sarı kaleminizi, sonra da yeşil kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da mor kaleminizi, sonra da kırmızı kaleminizi, sonra da sarı kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da sarı kaleminizi, sonra da yeşil kaleminizi, sonra da kırmızı kaleminizi, sonra da mor kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da mor kaleminizi, sonra da sarı kaleminizi, sonra da siyah kaleminizi, sonra yeşil kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da turuncu kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da kendi yerine kaleminizi, sonra da turuncu kaleminizi, sonra da mavi kaleminizi, sonra da kendi yerinde kaleminizi, sonra da turuncu kaleminizi, sonra da sarı kaleminizi, sonra da kırmızı kaleminizi, sonra da bay bay çocuklar, bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.